Hala imzalamamış değil mi? Oğlum sen bu kızla nasıl evlenirsin? Bu doğru değil. Sen de çok iyi biliyorsun.
Ne yani, haklı mı diyorsun? Ha? O böyle susup oturduğu sürece kariyerim ve onurum tehlikede. Askerlerimden şüphe ediliyor. Sen sırf onun yaşadıklarını gör diye. Peki sustuğu için kaç tane masum ve dul kadının canı yanacak dersin, söyle.
Peki sence o kızla evlenince her şey çözülecek mi?
Sana başka çarem yok diyorum. Eğer beni dinlemezse o zaman zorla evleniriz. Başka çare yok.
Biliyorsun ben senin evlenmeni uzun zamandır çok istiyorum. Ama bu şekilde değil. Böyle değil oğlum. Bir kızı böyle bir şeylere mecbur ederek, baskı yaparak... Hayır oğlum, hayır. Rudra dinle. İlişkiler zorla olmaz. Zamanla oluşur. Yani onunla evlendin diye bu onun seni...
Dur. Ne söylemeye çalışıyorsun? Yoksa sana olan aynı şey mi olur? Olmaz. O zaman bana evlilik hakkında ders verme.
Bir şey söyleyeyim. Konu aşk ve sevgi olunca ben hep kaybettim. Bu konularda kader nedense bana hiç gülmedi. Ama sen sakın benim gibi bir hayatın olacağını düşünme, tamam mı? Bak ben sakatım. Ama sen böyle değilsin. Dinle. Tanrı senin için farklı planlar yapmış. Onun herkes için farklı planı var. Belki şu an sana bir şekilde şefkatini gösteriyor. Belki senin daha güzel bir kaderin var. Bunu bir düşün oğlum.
Girsene, çekinme. Neden çekiniyorsun ki?
4 gün sonra bu odada hep benimlesin. Biliyorsun. Hala imzalamadın değil mi? O halde tebrik ederim gelin hanım.
Rudra Pratap Ranavat. Sen nasıl bir kızla evleneceğini hayal ediyordun? Mutlaka rüyalarına giren biri olmuştur. Her şeyiyle sana çok benzeyen bir kız. Ya da belki hiç benzemeyen. Belki çok konuşan biriydi. Ya da belki hiç konuşmuyordu. Gözleri iri mi küçük mü? Yüksek sesle mi gülüyor yoksa gülümsüyor mu?
Sus! Ne saçmalıyorsun sen?
Onu nasıl tarif edersin peki? Mutlaka belli tercihlerin olmalı. Onunla ilgili hayallerin vardır değil mi? Bir erkek nefret ettiği bir kızla neden ille evlenmek ister ki?
Biliyorum. Yine akıl oyunlarına başladın değil mi? İnsanın içinde hem iyilik vardır hem de kötülük. Benimle bunca zaman geçirdin. Hala anlayamadın demek. Benim içimdeki iyilik bir yerlerde uyumuyor, çoktan öldü. Bir ölüyü diriltemezsin.
Lütfen benimle evlenerek kendi hayatını da böyle mahvetme.
Beni neden kurtarmıyorsun o zaman? İmzala.
Köyümde yaşayanların hayatlarını mı mahvedeyim? Neden bir yalanı tercih edeyim?
Tamam, tercih etme o zaman. 4 gün sonra düğün alayında görüşürüz. Sen benim hayallerimi bırak. Kendi özgürlük ve yeni bir hayat kurma hayallerinle şimdiden vedalaş. Kuma göm o hayallerini, kızgın kumlara.
Benim hayallerim çoktan sınır çizgisinin oradaki kumlara gömüldü. Hayatım gömüldü oraya. Yeni bir hayat hayali kuran Parvati oracıkta öldü, kumlara gömüldü. Biliyor musun, benim hayalim iki erkek çocuğumun olmasıydı.
Git artık buradan.
Peki. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum. Kaderime razı olacağım. Madem Allah bana böyle bir yazı yazmış, öyle olsun. Peki sen mutlu olabilecek misin? Ya baban ne olacak? Baban aldığın bu kararı onaylayacak mı?
Yeter, kes saçmalamayı. Ya belgeleri imzalarsın ya da evleniriz. Gir şuraya.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।